Bu senin.
Sağ ol.
Bu da senin.
Yok, ben şu rengi alsam.
İyi, al bakalım.
Sağ ol.
Giydikçe seni hatırlayacağız. Sağ ol Paşazade. Babana da teşekkürlerimizi ilet çıkınca.
Sağ ol abi.
Kesenin ağzını açtı, kapatmıyor. Helal olsun.
Hadi arkadaşlar, sofra hazır.
Hadi buyur.
Alayım abi.
Siz buyurun, ben yemeyeceğim.
Olur mu senin ziyafetin?
İstemiyorum ben, hadi.
İçin pırpır değil mi? Ya yarın çıkamazsam diyorsun. Bizim hiç işimize gelmez ama çıkacaksın kesin.
Kamil için de böyle demişti bu. Müebbet yedi adam. Sinop'ta yatıyor şimdi.
Adamın moralini bozma. Arkanda baban oldukça sırtın yere gelmez senin. Ama dikkat et, oldukça dedim. Yarın çıkacaksın inşallah. Adam ol bari bundan sonra. Akıllı ol. Babanı da sevdiklerini de üzme bir daha. Oğlum böyle ziyafet mi olur? Tavernacı. Tıngırdat bir şeyler. Keyfimiz olsun.
Meleğim. Kendime bile itiraf edemediğim umutlarım varmış meğer. Farkında değilmişim. Kaybedince anladım. Bir yerde duruyorlarmış. Ben yoklarmış gibi yapıyormuşum. İlk defa bu kadar kızgınım babana. İlk defa bu kadar kırgınım. Öfkelendiğinde nasıl biri olduğunu gördüm. Sonunda onun gerçek yüzünü gördüm. Bu her şeyden çok acıttı canımı. Ben bu adamı mı sevdim? Şimdi mesafeler daha da büyüdü artık. Sözleri onu yıldızlardan da uzaklara götürdü. Meğer zerre kadar değer vermezmiş bana. Onun gözünde cahil, bencil, çaresiz biriyim ben. Bunun için çok görüyor seni bana. Ondan çok kendime kızıyorum şimdi. Güçsüzlüğe, zayıflığıma lanet ediyorum. Parasızlığıma, çaresizliğime. Anne sevgisinin yerini tutamaz onun serveti. Hiçbir güç anne yüreğinin karşısında duramaz. Göstereceğim bunu onlara. İspat edeceğim. Söz veriyorum sana bebeğim.
Yerinde duramıyorsun heyecandan.
Ne olacak çok merak ediyorum.
Duruşmaya gitseydin bu kadar zor olmayacaktı senin için. Böyle daha kötü.
Bu heyecana dayanabilirim. Ama görmek istemeyeceğim insanlarla karşılaşmaya dayanamazdım.
Canım ne biliyorsun Hüseyin Kenan'ın orada olacağını? Belki de gitmez.
Bilmiyorum artık. Ama onu görmek istemiyorum.
Melek.
Oğlum. Gel bana.
Hoppa.